Merhaba arkadaşlar. Örgü modellerim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir model çalışması yapacağız. Orta kalınlıkta bir bebe ipi kullanıyorum. üç buçuk numara şiş. Ben e, şişime yirmi dört ilmek attım modelim için e, yeterli bir ilmek sayısı. Bir sıra düz olarak e, haroşa oluşturdum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. Ters ilmeğimden sonra başını doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Ters ilmeğimi ördüm. Başını doladım. İki ilmeği birlikte ördüm. iki artı bir ara ilmeğiyle oluşuyor modelimiz arkadaşlar. İki sıradan biten bir model. Şimdi kesimden sonra bakın ters ilmeğimi örüyorum. Başını dolayıp iki ilmeğimi birlikte alıyorum. Kesimden sonra ters ilmeğimi örüyorum. Başını doluyorum. İki ilmeğimi birlikte aldım. Ters ilmeğimi örüyorum. Başını dolayıp iki ilmeği birlikte aldım. Ters ilmeğimi örüyorum. Başını dolayıp iki ilmeği birlikte aldım. Ters ilmeğimi ördüm. Başını doladım. İki ilmeği birlikte aldım. İki tane ilmeğim kaldı. İlk ilmeğimi ters ördüm. Sonda kalan ilmeğimi kenar ilmeğim olarak ördüm. Şimdi arkada düz gördüğümüzü düz, ters gördüklerimizi ters örerek devam edeceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Düz yüzde ters ördüğümüz ilmekler arkadan düz görünüyor bakın. Önde ters, arkada düz olarak öreceğiz. Kesim yaptığımız ilmeği ve başını doladığımız ilmeği de ters olarak örüyorum. Düz ördüm. İki ilmeğimi ters. Düz, iki ilmek ters. Düz ördüm. İki ilmeğimi ters. Bu sırayı da bu şekilde bitirelim. Evet, düz ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Şimdi birinci sıra modelimiz oluştu. İki sıralık bir düzden bir tersten arkadaşlar.
Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, burada ajurlu çalışmamızla buradaki ilmeğimizin üst üste alacağız. Bakın şöyle yönlerini çeviriyorum. Şimdi sağa doğru kesim yapacağım. İkisini bir kestim. Başını doladım. Ters ilmeğimi ördüm. İlmeklerimin iki düz ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Sağa doğru bir kesim yaptım. Başını doladım. Ters ilmeğimi ördüm. Düz ilmeklerimin yönünü çeviriyorum. Sağa doğru bir kesim yaptım. Başını doladım. Ters ilmeğimi ördüm. Düz ilmeklerimin yönlerini çeviriyorum. Başını doladım. Ters ördüm. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. İki ilmeğimizin düz ilmeklerimizin yönünü çeviriyorum. Sağa doğru bir kesim, başını dola, ters ilmeğimizi ör. Yine kesim yapıyorum. Başını doluyorum, ters ilmeğimi örüyorum. İki ilmeğimin yönünü çevirdim. Sağa doğru kesim yaptım, başını doladım, ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi örgümün arka tarafına geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın düz ilmeğimi düz ördüm. Ajurlu ve kesim ilmeğimi ters. Düz ilmeği ördüm. Ajurlu ve kesim ilmeğimi ters. Bu şekilde bitirelim sıramızı. Evet, düz ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Bakın modelimiz kendini belli etmeye başladı. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğimiz sabit gidiyor arkadaşlar. Ters ördüm. Şimdi başını doladım. Sola doğru bir kesim yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte aldım. Ters ilmeğimi ördüm. Başını doladım. Sola doğru iki ilmeğimi birlikte alarak ördüm. Ters ilmeğimi ördüm. Başını doladım. İki ilmeğimi sola doğru kestim. Ters ilmeğimi ördüm.
Başını doladım. İki ilmeğimi sola doğru kestim. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım. Başını dola, iki ilmeğimi birlikte sola doğru kestim. Ters ilmeğimi ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzde bakın. Önden ters ördüklerimiz arkada düz kendini belli ediyor. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Düz ilmeğimi ördüm. Aradaki ilmeklerimi ters ördüm. Evet, örgümüzün düz yüzüne geçelim. Şimdi düz yüzden tekrar modelimize başlayalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğimi ördüm. Şimdi ajurlu ilmeğimle düz iki düz ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Sağa doğru bir kesim yaptım. Başını doladım. Ters ilmeğimi ördüm. İki düz ilmeğimin yönlerini çevirdim. İkisini birlikte aldım. Başını doladım. Ters ilmeğimi ördüm. İki düz ilmeğimin yönünü çevirdim. Sağa doğru bir kesim yaptım. Başını doladım. Ters ilmeğimi ördüm. Modelimiz aynı şekilde arkadaşlar. Bir sağa bir sola iki sırada oluşuyor. Kesimlerimiz, e, modelimiz iki sırada oluşuyor. Kesimlerimiz de e, sağ sol diye zikzak modeli arkadaşlar. Ajurlu zikzak modeli. Başını doladım. Ters ilmeğimi ördüm. Başını doladım. Ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Örgümün ters yüzündeyim. Ters yüzündeki işlemimiz düzü düz, tersleri ters olarak öreceğiz.
Evet arkadaşlar, bakın modelimiz kendini belli etmeye başladı. Bu şekilde devam edecek. Ben size diğer kanalım için ördüğüm yelek çalışmasını göstereceğim. Aynı modeli yelek olarak ördüm. Bakın şu şekilde ilerliyor. Bitmiş halini göstermek istedim size. Çok kolay ve çabuk ilerleyen bir model arkadaşlar. Ee, beğenerek yapar, yapacağınıza inanıyorum. Eğer bu yelekten de örmek isterseniz diğer kanalım e, Örgü Sepetim kanalımda e, yeleğin bütün yapılışı mevcut. Eğer örmek isterseniz bu modelimden model çalışması olarak bu kanalıma bırakacağım. Bitmiş haliyle de diğer kanalımda bulabilirsiniz. Evet, modelimiz bu kadar. İnşallah sizin de hoşunuza gidecek bir model çalışması olur. Farklı bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Hepinize kolay gelsin.